Sayın Cumhurbaşkanı, rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş görüş açınız nasıl?
Alparslan Türkeş, Başbuğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra tüm dünyadaki Türklerin başbuğusu ve lideri. Alparslan Türkeş olmasaydı dünyanın her yerindeki Türk milleti belki kendisinin Türk olduğunu bilmezdi. Belki Türk, Türkiye Cumhuriyeti Türkler kendisinin Türk olduğunu bilirdi. Lakin Orta Asya'daki, yani Türkistan'daki Kırgız Türkleri, Kazak Türkleri, Özbek Türkleri, Uygur Türkleri kendisinin Türk olduğunu hiç bilmezdi. Çünkü Rusların ve Çinlerin asimilasyası yüzünden. Alparslan Türkeş tüm dünya Türklerge kendisinin gerçek bir Türk olduğunu bildirdi. Alparslan Türkeş o zamanlar Türk dünyası için çok güzel çalışmalar yaptı. Dünyanın neresinde bir mazlum Türk varsa onun yanında oldu. Alparslan Türkeş var zamanda Doğu Türkistan'ın eski lideri İsa Yusuf Alptekin var idi. Her zaman İsa Yusuf Alptekin'le ve Azerbaycan'ın eski lideriyle beraber gezdi. Birini sorgu birini sağ aldı. Her yerlerde beraber oldu. Alparslan Türkeş olduğu için İsa Yusuf Alptekin zamanında Doğu Türkistan'a Türkiye'deki milliyetçi ülkücüler hem tüm Türk vatandaşları Doğu Türkistan'a gönül verdi. Doğu Türkistan için mücadele verdi. Bugün Alparslan Türkeş'lere ihtiyacımız var. Alparslan Türkeş'ten askerlere ihtiyacımız var. Milliyetçi ülkücü olsun olmasın, nerede bir Türk varsa, nerede bir insan varsa, nerede bir Müslüman varsa Doğu Türkistan için gönül vermesi lazım. Şu yüzden Alparslan Türkeş'in kıymetini bildik için, Alparslan Türkeş'lere ihtiyacımız olduğu için bugün Alparslan Türkeş'in mazarı ziyaret için geldik. Ben Türkiye'ye geldiğim zaman ilk ziyaretim zaten Alparslan Türkeş'in mazarlığını ziyaret ettim. Antalya'dan Ankara yürüyüş yaptığım zaman. Çünkü Türk dünyası için, tüm Türk milleti için, Doğu Türkistan için Alparslan Türkeş o kadar kıymetli ki Doğu Türkistan özgür olursa inşallah Doğu Türkistan'a Alparslan Türkeş şehri ve Alparslan Türkeş için bir tane yer ayarlayacağım.
İnşallah.
Türkiye'den kim gelse inşallah tüm turistler ilk defa Alparslan Türkeş'in evini ziyarette bulunacaktır.
İnşallah.
Orada Alparslan Türkeş'in Türk dünyası için yapmış olduğu tüm mücadelesini yazı olarak tüm fotoğraflarını koyacağım. Hem İsa Yusuf Alptekin'le beraber olan fotoğraflarını koyacağım. Hem Alparslan Türkeş ziyaret eden çok kıymetli insanların fotoğraflarını orada koyacağım.
Alparslan Türkeş'in Baş Bugumuzun makanı cennet olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah bir gün gelecek. Biz de zaten bu şekilde ya şehitlik ve gazilik bizlere nasip olur.
Amin.
Biz de hem toprak altında olacağız. İnşallah cennette Peygamberimizle ve Alparslan Türkeş'le komşu olacağız inşallah.
İnşallah. Ağzına yüreğine sağlık Cumhurbaşkanım.
Allah razı olsun kardeşim.
Ben Alparslan Türkeş Albay Başçavuğumu rahmetle niyaz ediyorum, yad ediyorum.
Amin.
Güzel bir konuşma yaptınız. Doğu Türkistan şu anda çok acı içinde. Siz gibi bir Alparslan Türkeş'in askerlerine ihtiyacımız var diyorsunuz ya. Türkiye Cumhuriyeti şu anda herkes senin emanet.